Sizi hazırlıksız yakalayan her tıbbi durum hastaneye gitmenizi gerektirmez. İlgili doktorunuz tarafından önceden uyarıldığınız herhangi bir acil durumunuz varsa 112 veya kliniğinizi arayın. Yapacağınız telefon konuşmasında kısa, öz bilgi verin ve tüm soruları dikkatlice yanıtlayın. Sizin için olası acil durumlar, kötüleşen nefes darlığı, bilinç kaybı, kan tükürme, göğüs ağrısı, hızlı veya düzensiz kalp atışları gibi şikayetleriniz varsa, kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız koyu katran gibi dışkı varsa, damar içi ilaç kullanıyorsanız kateteriniz çıkarsa ya da pompanız çalışmayı durdurursa veya yüksek ateşiniz varsa, olağan dışı oksijen değeriniz varsa acil durumdur.